Bir darp olayı vardı, dün konuşmuştuk değil mi? O kadar entelektüel bir adam nasıl
Evet.
Aa evet.
yapar demiştik.
O da ilginç bir haber.
Ayhan Sicimoğlu sen neymişsin be abi demiştik ona Mazhar Alanson gibi.
Evet. Evet.
Şimdi konuyla alakalı o e, tokat attığı gençten bir açıklama gelmiş. Bir bakalım mı ne demiş?
Aa öyle mi? Hadi bakalım.
Bana ulaştı. Sametçim dedi. Olayı
Ayhan Sicimoğlu'nun darp ettiği genç sosyal medyadan açıklama yaptı. Ayhan Sicimoğlu'nun darp ettiği Samet sosyal medyadan açıklama yaptı.
videolar karşılığında sana
Sicimoğlu'nun yanında çalışırken neler yaşadı?
Darp. Az önce beni darp edeceğinizi söylediniz.
Misafirlerim var. Her gün ona kadar, her gün ona kadar uyuyor. Bırak, bırak, bırak telefonu.
Az önce bana tokat attı. Bu, bakın bu da elinin izi. Bakın. Ve kendisi burada. Kendisi böyle bir adam.
Sicimoğlu'nun yanındaki genç çalışan parasını talep edince sarf ettiği sözler ve davranışı herkesi şoke etmişti. Türkiye'nin kendisini gezi programlarıyla tanıdığı Ayhan Sicimoğlu'nun bu tarafını ilk kez gördük. Geçtiğimiz günlerde Ayhan Sicimoğlu yanındaki çalışanı darp etmesiyle sosyal medyada gündem olmuştu.
Sen gel
Çalışanın çalışanın hakkını vermiyor. Çalışanın hakkını vermiyor.
palavracı. Çalışanın ki hakkını vereyim.
Palavracı. Ettiğiniz hakaretler, ettiğiniz küfürler.
Çalışanı, çalışanın hakkı alınır. Çalışmayanın verilmez.
Heh, ettiğiniz hakaretler, küfürler.
Çalışmanın. Şahitlerim var.
Darp. Az önce beni darp edeceğinizi söylediniz.
Misafirlerim var. Her gün ona kadar, her gün ona kadar uyuyor. Bırak, bırak, bırak telefonu.
Hatırlarsınız ki Ayhan Sicimoğlu eşini ölüm döşeğinde terk etmişti. Ayhan Sicimoğlu eşi Zeynep Akar'ın beyninde tümör çıkınca eşine bundan sonra sana ailem baksın diyerek terk etmişti. Darp edilen genç açıklama yapmıştı.
bana ulaştı. Sametçim dedi. Olayı
Darp ettiği görüntülerden sonra Samet İşitmezoğlu sosyal medyadan açıklamalarda bulunmuştu.
bana ulaştı. Sametçim dedi. Olayı kapatalım. E, video kayıtlarını silmeni istiyorum. Videoları yayınlamanı istemiyorum. Videolar karşılığında sana otuz üç bin lira gibisinden bir teklif, para teklifi sundu. Videoları sileceğime dair, videoları hiçbir yerde yayınlamayacağıma dair ve videoları yayınlarsam da benden üç yüz bin lira talep edeceğine dair bir sözleşme yaptı. Avukatı ile birlikte. Ve sözleşmeye kendi el yazımla birkaç madde ekletmek istediğini söyledi. Dedim ben bunu kabul etmiyorum. Videonuzu işte ne bileyim şey yapacağıma, yayınlayacağıma, yayınlamayacağıma buna siz karar veremezsiniz dedim. Siz beni şu an dedim yoldan çevirmeye çalışıyorsunuz. Şikayetten çek, şikayetimi çekmemeye çalış, çalışıyorsunuz dedim. Bana bir sözleşme yaptırmak istediler ve ben de bu sözleşmeyi kabul etmedim. Videoları yayınlayacağıma, videoları haber kanalına vereceğime kendilerine söyledim.
Ayhan Sicimoğlu'nun darp ettiği genç Samet İşitmezoğlu neler açıklayacak? Ayhan Sicimoğlu'nun yanında sigortalı mı çalışıyordu? Daha önce benzer davranışlarda bulundu mu? Birazdan Beyaz Magazin'de.
Şimdi bu konu infial yaratmıştı çünkü hiç beklenmeyen bir isim bir kere, çok sevilen, sayılan, saygı duyulan, e, mesleğinde de başarılı bir isim olduğu için hani hiçbir gence, ki gençlere yönelik de yayınlar yapan bir insan, e, hani hiçbir gence bu şekilde bir şiddet uygulayabileceği hiçbirimizin aklına gelmezdi.
Tabii ki entelektüel bir insan olarak biliyoruz biz kendisini. Ay yani <laughs> gelmez.
Ancak bu görüntüleri gördükten sonra fikrimiz değişti.
Çünkü konuşmaya gelince mangalda kül bırakmıyorlar. Ama işte dediğim gibi konuşmayla hareketlerin de örtüşmesi gerekiyor.
Hı hı.
Örtüşmediği zaman da insanda kocaman bir soru işareti oluyor.
Aynen.
Evet, e, bazı ünlülerin bir gerçek yüzleri var, bir de halka gösterdikleri yüzleri var. Şimdi anlıyoruz ki bunca yıl sonra Ayhan Sicimoğlu'nun da gerçek yüzü farklıymış. Yani sen yanında çalışanın hakkını vermezsen, o hakkın, o ç- çalışanın e, kazancının üzerine yatmaya kalkarsan e, senin e, şöhretin neye yarar? Yani sen e, çok büyük bir ayıp içindesin.
Bir şey söyleyeceğim.
Yaptığın büyük bir haksızlık.
Evet, Ayhan Sicimoğlu'nun bir açıklaması vardı. Ee, onu biliyor musunuz? Bir açıklama yapmıştı.
Evet, evet.
Ben o, o açıklamadan da pek bir şey anlamadım. Tamam, belki doğruluk payı olabilir ama yani ama bana bir ama bana birazcık
Kumpas kurulduğunu söylüyor kendisine. Bunun bir tuzak olduğunu söylüyor. Bir de olayı yaşayandan dinleyelim mi? Ne dersiniz? Samet hattımızda
aa, öyle mi?
Dinleyelim.
çünkü e, darp edilen genç Ayhan Sicimoğlu tarafından görüntülerde de gördüğümüz.
Süper. Evet. Sorularımız olacak kendisine.
Samet günaydın. Samet, bizi duyabiliyor musun?
Alo.
Alo, duyuyorum. Evet, buyurun.
Günaydın.
Merhaba.
Günaydın, iyi günler.
Şimdi sen on sekiz yaşında gencecik bir delikanlısın, doğru mu?
Merhaba, iyi günler.
Evet, evet on dokuz, on dokuz yaşındayım.
Çalışıyorsun, marinada çalışıyorsun. on dokuz yaşındasın.
Kendisinin yanında çalışan bir gemiciyim.
Şimdi neden darp edildin? Bir, bir kısa özet geçer misin? Neler yaşandı?
Kısa bir özet geçeyim size. Ee, birlikte çalışmaya karar verdiğimizde e, kendimize Rodos Simi adalarını falan gezeceğiz. Sen dedi sadece tekne işlerini yapacaksın dedi bana. Ben de tamam Ayhan Bey dedim. Yani öyle işi kabul ettim, girdim işte. Sonra Rodos adalarına falan gittiğimizde bana kameramanlık yaptırmaya başladı. Ee, Rodos sürekli sıcağın altında ben e, kameramanlığını yapıyordum. E, gemicilik işlerimi aksatıyordum. Bu durumdan dolayı kendisi şikayetçiydi. Ben ben kameramanlık yani kameramanlığınızı yapmak istemiyorum dedim. Ee, sonra Rodos'tan döndükten sonra Marmaris Limanı'na yanaştığımızda işte benle çalışamayacağını, benim gemici olmadığımı, sen dedi gemici değilsin dedi falan fistan bir sürü şey söyledi bana. Yani peki dedim durum ne, yani ne yapmak istiyorsunuz dedim. Seni işten çıkartacağım dedi. Ben kabul ettim. İşten çıktım, eşyalarımı falan verdi bana, çık tekneden dedi.
Çalıştın.
Yani direkt apar, apar topar tekneden beni kovdu. Ben tekneden çıktıktan sonra ertesi sabah bana mesaj gönderdi.
Çalışmadığını iddia ederek değil mi? Hmm.
İşte tekneye gel, e, tekneyi son kez temizleyeceksin, etrafı düzenleyeceksin, senin paranı öyle göndereceğim dedi bana.
Ne kadar sürede çalıştınız?
Ben
Ne kadar çalıştınız?
ben kendisi, kendisinin yanında on beş gün çalıştım.
on beş gün.
Evet.
Peki kaç lira maaşa anlaştınız ve sonrasında ne oldu?
E, kendisi bin dolara anlaşmıştım ben.
Bin dolar.
Hı.
Evet. E, sigorta falan da yapmamıştım zaten. Ben ben beri söylemiştim sigortamı işte ne zaman yapacaksınız? Ya işte yok deneme süreci falan fistan dedi. E, ben deneme sürecini kabul etmedim. Çünkü adalara gideceğiz. Her an başıma bir şey gelebilir. Çünkü çalıştığım çoğu teknede de sigortam ilk günden yapılmıştı.
Evet.
E, sigortamı da yapmamıştı. İşte ben o ertesi gün beni çağırdığında teknesine gittim. E, ben temizlik falan yapmayacağımı söyledim. Dün beni apar topar çıkardınız. E, ben yapmayacağım dedim. Sonra teknesine bağırarak, bana bağırarak, çağırarak hakaretlerde bulundu. Teknemden aşağılık herif. Bir sürü kelimeler, bir sürü hakaretler. Gerekirse seni yaşlı halimde kendi sopamla döverim. Şöyle yaparım, benim adamlarım var, şunlarım var.
Öyle mi?
Beni kol, kolumdan çekiştirdi. Yan taraftaki teknelerin gemicilerine örnek göstermeye çalışıyor. Yani gemicilere örnek gösteriyor bana. Bak diyor gemiciler diyor nasıl çalışıyor diyor. Sen nasıl bir adamsın diyor.
Peki sen e, darp edildiğini iddia ediyorsun ki görüntülerde de tokat atıldığını görüyoruz bizler de.
Evet.
E, herhangi bir hukuki yola başvuracak mısın? Dava açtın mı? Darp raporu aldın mı mesela?
Darp raporu aldım. Kendisiyle e, kendisine dava açtım. E, şu an Ankara'dan bir tane avukatım ilgileniyor şu anda.
Evet.
E, kendisine açtım davayı. Ama e, yani şimdi bu video kayıtlarında kendisi beni tehdit ettiğinde, yani beni tehdit ettiği için, korktuğum için video kaydını aldım. Çünkü kendisi ünlü bir isim. Bugün benim hakkımda bir şey söylese ona inanırlar. Bana inanmazlar. Çünkü orada mobese kaydı da yok. Mobese kamerası da yok. Yani ben kendime inandırabilmek...
Sen bu yüzden kayda alıyorsun. Peki diyorsun ki açıklamanda bu videoları kaldırmam için bana para teklif etti diyorsun.
Evet.
Bu doğru mu?
Bu doğru. Ee, biz şikayetçi olduktan sonra kendisi benimle iletişime geçti.
Hı.
İşte videoları kaldır. Ee, sana belirli bir miktar para verelim. Avukatın hesabına parayı göndermiş. Avukatı benimle iletişime geçti. Sonra sözleşmeye şeyi yazdılar. İşte eğer ben bu videoları yayınlarsam üç yüz bin lira kendisi benden talep edecekti. Ben de bu sözleşmeyi imzalamadım, onaylamadım. Çünkü e, aynı zamanda e, sözleşmeye kendi el yazımla da bir madde ekletmek istediklerini söylediler.
Allah Allah. Ne maddesi?
E, işte ben bu sözleşmeyi imzaladıktan sonra herhangi bir e, para talebi daha etmeyeceğime, yani bu parayı verdikten sonra ben kendi, kendilerinden bir daha para talep etmeyecekmişim gibisinden bir sözleşme imzalatacaklarını, yani bir madde imzalatacaklarını söylediler.
Hmm. Ayhan Sicimoğlu'nun bir iddiası var Ayhan Sicimoğlu'nun dün yaptığı açıklamada.
Ben de bunu
Ee, senin için o da bana kafa attı diyor. O da bana vurdu diyor.
kesinlikle kesinlikle yalan.
Vurdun mu?
Böyle bir şey kesinlikle yoktur. Kendisi benim dedemden on beş yaş büyük bir adam.
Dedemden on beş yaş büyük bir adam. Ben onun kamera kaydını aldığımda bana tokat attı. Ben orada düştüm. Sonrasında kamera kapanınca beni ekstra, ben geri geri giderken beni kovaladı. iki üç defa daha vurdu ayrıyetten bana.
Sen Ayhan Sicimoğlu'na hiç vurdun mu?
Ben kesinlikle vurmadım. Elini dahi kaldırmadım.
Doğru söyle.
Yemin ederim ki kaldırmadım. Allah benim belamı versin ki. Çok büyük yemin, ailemin üzerine de yemin içerim ki ben bu adama elimi kaldırmadım.
Yapmadım diyor, çok büyük ne diyor?
Ayhan Sicimoğlu yalan mı söylüyor yani? Herkesin tanıdığı, otuz yıldır ekranlarda olan, kırk yıldır müzik yapan Ayhan Sicimoğlu yalan mı söylüyor o zaman?
Evet, yalan söylüyor, iftira atıyor üzerime. Evet, evet kendisi çok büyük bir yalan söylüyor. Benim üzerime iftira atıyor.
Peki e, Samet'ciğim, senin e, bu görüntüleri video videoya almak nereden aklına geldi?
Çünkü kendisi bana sürekli kayıt yaptırdığı için tekne içerisinde olduğunda, yani şey yaptığında, yani aynı zamanda hep sürekli kameramanlığını yapıyordum. Madem dedim ben bu adamın kameramanlığını yapıyorsam bunun da görüntüleri, ben bu görüntüleri de çekerim dedim.
Ama peki peki sen Ayhan Sicimoğlu'nun senin yanındayken başkalarına da bu tür e, egolu hareketler veya hakaret veya şiddet uyguladığını gördün mü?
Kendini garantiye almak istemiş. Evet.
Ee, egolu hareketler oldu. Rodos'ta bir adaya yanaşıyorduk.
Evet.
Ee, deniz sığdı. E ben de kendisine şey dedim, Ayhan Bey dedim, bakın burası sığ, buraya yanaşmayalım. Sen dedi kimsin dedi, bana öğreteceksin dedi. Sen dedi on dokuz yaşındasın, şöylesin, bana mı öğreteceksin dedi. Ayhan Bey dedim, bakın burası sığ, teknenin altını vurursunuz.
Evet.
Yapmayın etmeyin demeye kalmadı zaten.
Evet.
Teknenin altını vurdu.
Ayda.
Ha.
Teknenin altını vurduktan sonra sen bana kötü enerji verdin, negatif enerji veriyorsun, bilmem ne veriyorsun diye beni şey yaptı, böyle hakaretlerde bulundu.
Peki.
Ka- kaptan yok mu gemide?
Peki.
Teknede.
Yok, kaptanlığını kendisi yapıyor.
Ha, kendisi
Yani
Evet.
yapıyor.
kendisi yapıyor. O da hem kameramanlığını hem yardımcılığını yapmış teknede.
Enteresan.
Peki teşekkür ediyoruz.
Hem gemiciliğini hem kameramanlığını yaptım.
Çok çok geçmiş olsun Samet.
Peki, geçmiş olsun.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Ya bu daha bu yaşadığımız yani ufak bir olaydı. Ya daha birçok olay yaşadık. Tekneyi çarptı, yan teknelere vurdu.
Vah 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 vah.
Ha, beni
Çok çok geçmiş olsun.
Peki bundan sonra ne yapmayı düşünüyorsun?
Alarga'da e,
Bundan sonra e, ne yapmayı düşünüyorsun?
ya bundan sonra şu anda e, mahkeme sürecinde kendi davamla uğraşmak istiyorum.
Anladım.
Mahkeme.
Peki.
Peki.
Teşekkür ediyoruz.
Peki.
Teşekkürler.
Yayınımıza bağlanıp kendini ifade ettiğin için ya.
Geçmiş olsun.
Görüyor musunuz? Çok büyük yemin ediyor yapmadım diye.
Enteresan ya.
Benden yaşça büyük, ben ona şiddet uygulamam diyor. on dokuz yaşında bir delikanlı
Evet evet. Vurmadım diyor.
Şimdi bir kere sen gemi içi bak teknene e, miço olarak
bakıldığında yani
Evet.
veya temizlik işçisi olarak aldığın birine kam- kam- kameramanlık niye yaptırıyorsun?
Ekstradan iş yüklemiş çocuğa.
Ekstradan iş yüklemiş.
Yüklediği iş de Ayhan Sicimoğlu'nun şeyi oldu şimdi. E çocuk madem öyle işte ben de seni çekerim dedi.
Al dedi çekerim dedi.
Al, al çekerim dedi.
İşte böyle oldu.
Ayhan Sicimoğlu'nun açığını ortaya çıkardı.
Ha bir de anlayamadığım konu.
Evet.
Parayı ver konuyu kapat ne yani? Hani parayı vereyim, parayı vereyim konu kapat artık.
e, videolar yayınlanınca, yayınlanınca bu konu kamuoyuna yansıdı artık, yansıyacağı kadar daha ne yani.
Yansıdı olan oldu yani bu saatten sonra kapansan olur, kapanmasan olur.
Bakalım neler olacak e, hukuki boyutta da gelişmeleri yine izleyicilerimize paylaşırız.
Evet.
Şimdi Sinan Akçıl'ın